Ne haber arkadaşlar? Bugün sizlerle Frag Pro Shotter 4. bölümünü çekiyorum. Arkadaşlar. Ama arkadaşlar benim bir karakterim var. Onu göstermeden duramayacağım. Bunu alacağım. Nereye koysam? Şuna ihtiyaç yok ya. Güzel değil zaten bu. New York Arena 2 mi? Aa, New York'a mı geçtim? New York, Amerika'ya gittim yine. Amerika'ya gittim yine diyorum. Amerika'ya gittim. Arkadaşlar bu karakteri deneyeceğiz. Bu ne atıyor? Elektrik atıyor. Elektromanyetik. Gitar var elinde, onunla atıyor. Çıldırmış bir şarkıcı adamımız var. Cu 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 cu. Çiçu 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 çiçu. E bu zarar vermiyor. Düm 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 bum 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 bum. Düm bum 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 bum. Düm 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 bum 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 bum. Dediğim gibi kaybettiğim tur, yemediğim lahmacun yoktur. Arfak diye biri var. Çok seri atıyor bu. Jöle yapmışlar burada. Al oğlum. Kaçmam lazım. Ama mermisi de 40 mermi. Arkadan vurmak insanlık mıdır? Şunu alıyorum. Bım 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 bım. Tamam. Karşı takımınkileri zarar veriyor. Yandım, külleri buldu. Vuruyorlar ya. Bomba attılar bana. Arfak diye biri var o. Tam şu deni almam lazım. Bizim rakçı da bu. Bendim aslında bir aralar. Jölenin içinde kaldım. Bu Arfak çok güçlü. Karakteri çok güçlü. Atak güçlü adam.
E neden dondu? Anam kaç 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 kaç. Arfak marfak beni mahveder ya. Ya ne yapıyor bu? At acayip güç almış bu. Nasıl dalarsınız oğlum bizim şeye? Vurun oğlum şunları ya. Adamların şeylerine zarar vermemiz lazım. Turu kaybedeceğiz. Dalalım. Hadi. Arfa vurun oğlum. Tam arfa aldık. Hadi koşun. Son dakika takım ben kurtardım. Bence son dakika ben kurtardım. Tıpıs tıpıs tıpıs. Kamp 1 ya. O maç. Kamp 1 ya. Şu çok iyi oyuncu ya. Hangisi? Ah. Bir şey Bey'di adamın adı da çok güzel karakter. En sevdiğim karakter o silahlı. Pi! Bir vuruyor adam gidiyor. Ama hiç silahlı değil, bir silahlı. İşte favori karakterim. Dım bım bom. Saldırın! Hücum edin! Wow! Saldırın! Geri geri yürürsen geri, arkadan vururlar seni. Oo, tek attı. Tek attı. Kedi karakterli tek attı bana. Az önce sen bana saldırmıştın. Yukarıdan gidip can almamı. Ama arkadan adam saldırıyor.
Ya yürü gidin ya. Bunlarla da ben uğraşıyorum. Pusu kuracağım ben. Oo, vur oğlum şunu vur. Bir bakıyor bak. Bizim mekanımızda bize saldırıyor. Şu Big Paku'yu bitireceğim. Koşun. Şu kedi gelmesin ya. Çok kötü vuruyor kedi. Tamam, vurdum adamı. Kediyi hallettik kardeş. Ya kedi zannettim onu da. Ben var ki. Anam Rick Rak beni ne yaptı? Al oğlum. Ben atağa geçiyorum. Allah rahmet eylesin diyebilirsiniz bana. Bizim takımda ileri gidiyorum. Allahu Ekber. Biliyordum öleceğimi. Saldıracağımı da biliyordum. Hücum edin. Hadi. Son dakika. Son saniye. Son saniyede aldık. Maçı sayılır. Ben yukarı çıkıyorum. Ya nasıl? Açılmıyor. Ne oluyor?
Oh. Tamam, biz aldık yine de. Bum bıdım bum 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 bum. MVP ben miyim? Evet, benim MVP. Rik rak birip bap. Arkadaşlar, bu videoda bu kadardı. Bu videoda Frag Pro Shot'ların 4. bölümünü gösterdim. Arkadaşlar, görüşürüz. Bay bay.